Kıymetli arkadaşlarım merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyi misiniz? İyisinizdir daha doğrusu. Bugün ayın 11'i arkadaşlar. Piyasaların az sonra bakacağız ama dolar için önemli şeyler var ve altın için. FED Başkanı Powell bugün basın toplantısındaydı ve bir takım açıklamalar yaptı. Aslında esas açıklama yarın enflasyon verileriyle ortaya çıkacak. Onun üzerinde azıcık duracağız az sonra ama FED Başkanı şurada başlıklardan bakalım. Bilanço daraltması son döngüde görülenden daha erken, daha hızlı olacak. 9 trilyon dolarlık bilanço olması gerekenden çok büyük diyor. Ve değişik açıklamalar yapıyor bugün ve sıkılaştırma için belki yapacaklarını söyledi. Önümüzdeki hafta dijital para birimleri raporunu yayınlamayı düşünüyor diyor. Açıklamalardan borsalar kayıplarını sildi. Nasdaq da yükseldi. Omikron varyantı için kısa sürecek artık. Tedarik zincirini bozacak ancak kısa sürecek diyor. Para politikasını normalleştirmeye çalışıyoruz. Belki sıkılaştıracağız diyor. Belki sıkılaştıracağız demesi tabii ki piyasaya farklı bir algı yaratmış oldu. Onu ben de sizle paylaşayım. Ons altın yukarı doğru çıktı. Yani tek bir kelime bile piyasayı hareket ettirmeye yetiyor. Hani belki, çünkü Mart'a doğru bir faiz arttırımı beklentileri falan oluştu. Ons altın üzerinde baskı yapıyor. Bu doları da yukarı çıkarmaya doğru bir hareket. Onu az sonra izah edeceğim ama şu belki olayı, yani belki sıkılaştıracağız para politikasını demesi bugünkü yaptığı basın toplantısında öne çıkan haberlerdendi. Bu belki piyasayı, borsaları sakinleştirdi, kripto paraları sakinleştirdi. Doları da aynı seviyelerde tuttu diyebiliriz kıymetli arkadaşlar. Ancak çok daha önemli bir uyarıyı daha sonra FED faizine geçeriz ama arkadaşlar şimdi dolarla ilgili her şey olabilir. Tabii ki biz yorumlarımızı yapıyoruz. Dolar Türkiye'de yukarı doğru tekrar gidecektir. Çünkü hani Merkez Bankası'nın kasasından bahsediyoruz. CDS primlerinin yükselmesinden ve borç para bulamamaktan bahsediyoruz gibi şeyler var ama veya bu devlet döviz endeksli mevduat hesabı, ancak bir uyarı var. Türk bankaları arkadaşlar biliyorsunuz en son bir şey çıktı. Türk bankalarına 21 Ocak uyarısı var. Bunu özellikle dikkatli dinlemenizi istiyorum. Yani yarın bir gün 21 Ocak'ta ve daha sonra bir tarih daha var. Onu da bakacağız şimdi. 18 Mart'ta. 21 Ocak ve 18 Mart tarihlerine dikkat edelim.
Şimdi biliyorsunuz dolara nasıl müdahale ediliyordu? İşte döviz satarak müdahale ediliyordu. Artık şu an döviz satma gibi bir durum kalmadığı için, pek para olmadığı için bunu özel bankalara bir takım yükümlülükler getirerek yaptı. Yani bu analist Thomas Notzel özel bankaların 21 Ocak'a kadar döviz varlıklarının %10'unu Türk lirasına çevirmeleri gerektiğini, yani döviz varlıklarının %10'unu mecburen Türk lirasına çevirmekten bahsediyorum. Yoksa yeni zorunluluk karşılık düzenlemesinden dolayı ödeyecekleri komisyonların vergi öncesi karlarını etkileyebileceğini söyledi. Yani bu ne demek? İşte en büyük özel bankalar İş Bankası, Yapı Kredi, Garanti, Akbank 21 Ocak'a kadar döviz varlıklarının %10'unu Türk lirasına çevirmek zorunda bırakıldı diyebiliriz. En son bu şeyle yükümlülük ve değişik anlaşmalarla diyebiliriz. Yani bakın o da ne kadar para yapıyor şimdi size söyleyeceğim. 4 özel bankanın döviz cinsi mevduatlarının toplamının 104 milyar dolar olduğuna dikkat çeken Notzel, bunun toplam mevduatların %60'ını oluşturduğunu söyledi. Şimdi bunun %10'unun 21 Ocak'a kadar, %20'sinin ise 18 Mart'a kadar Türk lirasına çevrilmediği takdirde bankaların %1,5 zorunlu karşılık komisyonu ödemek zorunda kalacağını ve bunun risk oluşturacağını söyledi. Yani TL mevduatta işte bu zorunlu karşılıklı teşvik diye bir durum söz konusu. Yani 21 Ocak'a kadar ve 18 Mart'a kadar bu şekilde dövize bir baskı ve müdahale gibi bir şeyler düşünülebilir. Yani 21 Ocak'a kadar bunu beklemek lazım. Az para değil yani %10'u 160 milyar doların, 104 milyar doların %10'u 10.4 milyar yapar. Bir %20, bir %10 daha var. 20 milyar dolar kadar bir döviz bozulacak içeri doğru. Yani satılacak mecbur bu yapılan anlaşmayla. Bu dövizin Türkiye'deki ileri gidişini engelleyebilir ve bir miktar tutabilir. Özellikle Fed de bugün Powell bir açıklama yaptı. İşte belki sıkılaşabiliriz diye demesi dövizi bir miktar geriye doğru, yani geriye doğru derken dövizin ayak seslerini azaltabilir. Bugünkü bu Fed Başkanı'nın açıklamasından, yani basın toplantısından daha önce FED'de faiz artışı için Mart seslerinin yükselmesi, yani Mart'ta bir faiz artışı bekleniyordu. Şimdi bu enflasyon verisi yarın açıklanacak ve çok büyük bir önem kazanacak. Eğer enflasyon ya yukarıda çıkarsa arkadaşlar, bu şeyin faiz arttırmasının neredeyse Mart'ta kesin olması gözüyle bakıyor. Onu söyleyebiliriz. Daha şahin bir duruşa geçebilir.
Yani yarın bu enflasyon rakamı açıklandığı zaman bakacağız. Enflasyon rakamı beklenenden fazla çıkarsa bu sefer faiz artırımının Mart'ta başlaması için artık çalışmalar başlatılabilir diye bir düşünce var. Eğer Mart'ta faiz artırımı olursa ne olur diye düşünüyor insanlar, soruyorlar arkadaşlar alsa video altı yorumlarında. Faiz artırımı olursa yani diğer gelişmekte olan ülkelerdeki dolar değerlenir ve kendi para değerleri düşer. Dolar değeri artar ve dolar endeksi arttığı için de dolar yukarıya vurur. Ons altında bundan bir miktar geriye gelerek veyahut da işte kripto paralarda bundan bir miktar geriye gelerek etkilenebilir. Ancak bu haberi de verdikten sonra kıymetli kardeşlerim, bugünkü fiyatlara bakalım. Ons altın dediğim gibi 1830 dolara doğru gidiyor. Bunda bugünkü belki açıklaması, Fed Başkanı Powell'ın belki demesinin etkisi. Arkadaşlar onu söylemem lazım. Gram altının tekrar 810 lirada, yakında 850'yi bulabileceğini söylemiştik. Dolar yerinde kaldı. 13.85'lerde duruyor. Çünkü 14'e çıkarmama telaşı var ve bu özel bankaların 21 Ocak ve 18 Mart'taki neredeyse 20 milyar dolarlık bir boşaltma durumu söz konusu. Yani bu yerinde kalırsa eğer bununla alakalı bir durum diye düşünün. Bu da bir nevi dolara müdahale anlamına gelmekte. Ona rağmen bakın dolar nerelerde? Euro 15 lira 73 kuruş seviyelerinde geziyor. Şimdi olayı, planı, durum anladınız arkadaşlar. Bugün kripto paralardaki yükseliş de mesela Bitcoin ve altcoin'lerde bir morallenmişe benziyor biraz. Yine bunun etkisi. Yani Fed Başkanı'nın bugünkü tek ağzından çıkan şu belki, belki sıkılaşabiliriz demesi piyasaya yön vermiş oldu. Bitcoin 42.800 seviyesine tekrar gelip bir morallenmişe benziyor. Ama yarın enflasyon verileri bakalım bir açıklansın. Normal gelirse her şey olağan şekliyle devam eder. Ama yüksek gelirse dolar artar. Ons altın ve kripto paralar yine düşüş yaşayabilir. Bunları size arkadaşlar ne yapmak istiyorum? Bunları size uyarmak istiyorum. Arkadaşlar videomuzun bu bölümünde bir miktar soluklanıyoruz. Çok hızlı bir geçiş yaptık. Kanalımıza verdiğiniz destek her şeyden öte çok çok güzel ve çok çok muazzam, muntazam. Gerçekten çok çok sağ olun. Hepinizi seviyorum. Sağ olun. Yani aboneliklerimiz oldukça fazla arttı. Yani 22.000 civarına geldi. Yakında 30.000, 50.000, 100.000, 200.000 gibi beraber büyük güçlü bir aile olacağız. Onun için de bize destek verin arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, bildirim zilini açın, like atın ve yorumlarla bizi destekleyin. Yalnız bırakmayın arkadaşlar. Burası samimi, doğru, dürüst bir kanal, doğru kanal. Arkadaşlar Şimdi gelelim dolarla ilgili tekrardan şu şeye bakmaya. Yerinde şu an devam etmekte. Yani dolar dün de 13.80'di, bugün de 13.80. Bu dolar kendi başına bırakılamaz. Dolar deli, hırçın, azgın bir çocuktur arkadaşlar Türkiye'de. Yani haşarı, yaramaz bir çocuktur. Bu şu an burada terbiye edilip tutuluyorsa dediğim gibi yani mutlaka el altından müdahaleler var. Ve bu özel bankaların 20 Ocak'a kadar ve bir diğer %10'luk kısmının 18 Mart'a kadar ellerindeki döviz mevduatlarının %10'unu boşaltmaları ve TL'ye çevirmelerinin baskısı ara ara ufak ufak, tabii ki şuralarda arkadaşlarım bunlar boşaltılıyor zaten %10'a gelecek şekilde. Ona rağmen bakın tutunuyor. Buradan tutulmasının sebebi de yerleşiklerin dövizden vazgeçmeyisi. Yani anladığım kadarıyla Merkez Bankası şöyle bir hikaye kurmuş. Biz dövize dayalı mevduat hesabını koyacağız. Millet dolarlarını, dövizlerini bozacak. Ve böylelikle döviz kuru kendi kendine düşecek ve döviz mevduatına yatıran DEM, yani devlet döviz endeksli mevduata yatıran insana da biz para vermeyeceğiz. Niye vermeyeceğiz? Çünkü düşecek bu kendi kendine. Sadece faiz alacak. O da %13-14 bir faiz. Bakın hesap bu. Peki başka ne yapabiliriz? Özel bankaları sıkıştıracağız ve zorunlu Türk parası karşılığı diye bir yasa çıkartıldı. Yani şu an dövizlerinin ellerindeki 104 milyar olduğunu anladık az evvel. Bunun %10'unu Ocak'ta, 20 Ocak'ta, %10'unu da şeye kadar, Mart'a kadar, 18 Mart'a kadar TL'ye çevirmeleri. Yani dolayısıyla bankalar eliyle kendi ellerinde pek bulaştırmadan bankalar eliyle piyasaya döviz pompalamak ki bunun toplam miktarı 20.4 milyar dolar, az para değil. Yani yakın zamanda bir düşüş olursa müdahale demek dediğimiz şey bu olacak. Bu videoda bunu anlatmaya çalışıyorum. Ve hesap şöyle, gene çok üzücü. Yani bunu hesaplanmış, bu hesaplanmış. Çünkü dövize dayalı mevduat hesabını tutmak, eğer döviz 20-25 lira gelirse Türkiye iflas eder. Düşünsenize siz dövize dayalı mevduat hesabını işte 11'lerden girdiniz. Öyle yazıyor yani dövize dayalı mevduat hesabında. Gitti dolar 22 lira. Siz 1 milyon yatırdınız. 6 ay sonra buna 3 ay sonra ne vereceksiniz? 2 milyon. 1 milyon nereden çıkacak? Devlet kasasından. Bunu çekemez hiçbir hükümet ve Merkez Bankası. Hesap oydu yani bunu düşüreceğiz. Onlara 9 lira stabil kalacak çünkü önlemler, tedbirler böyle. Halk da boşaltacak bunu. Özel bankalar da habire döviz satmak zorunda kalacaklar ve bunu stabil aşağıda indikten sonra adam 11'den yatırsa yine 12'den 11'den tekrar biz bunu göstereceğiz. Ve hiçbir kar almadan, ki hiçbir kar yok. Faiz dediğiniz şey çok çok cüzi artık bugün.
Daha da düşürülebilir. Böyle bir hesap vardı. Bu hesap, bu oyun bakalım nereye kadar gidecek, nerede patlayacak, ben de onu merak ediyorum kıymetli kardeşlerim. Yarın bu stabil ve sakin seyri devam edebilir ve nedenini de az önce izah etmeye çalıştım. Siz de o konuda bilinçli olun. Düşüyorsa neden düştüğünü bilin. Bu karşılık o dövizi bozmak zorunda olan o %10'u daha da arttırılabilir. Yani bu yasa çıkarılabilir çünkü başka bir çareleri yok diye düşünüyorum. Şimdi bu böyle 13.81'den devam ediyor. Gelelim ons altına. Ons altın 1830 dolarlara doğru yürüyecektir. Habire şu çıkıyor. Arkadaş çıkma benim canımın içi ya. Şurada 1830 dolara zaten hedef burada gösterdik. Bu da Fed'in bugünkü başkanı Powell'ın, canım Powell'ın, değerli kıymetli başkan Powell'ın, yani omikron varyantı var, şu var, bu var. Para durumlarını, para politikasını sakinleştirmeye çalışıyoruz. Belki sıkılaşabiliriz demesi bu faiz artırımının daha ileriki tarihlere atabilmesi veya cüzi bir miktarda kalabilmesi şeyini tetikledi. Şuradaki uzun mum adını ben arkadaşlar değiştiriyorum. Bu mumun adı Powell mumu. Powell mumu bu açıklamasıyla beraber buralara geldi. Ama yarın durum değişebilir. Yarın ne olabilir? Enflasyon rakamları açıklanıyor. Beklenen enflasyon rakamından daha yüksek bir rakam çıkarsa bu sefer de söylem şöyle olabilir. Ya evet, biz sıkılaşacağız. Başka çare yok. Enflasyon ileri bir seviyeye geldi. Biz en yakın zamanda Mart'ta faiz yükseltmeye başlayacağız derse o zaman bu mumun, Powell mumunun yarısı yarı Powell mumu olarak geri alınır. Yarın siz de bu durumu takip edin. Ama yok yine derse ki biz normalleşeceğiz artık. Normal gidiyor her şey falan filan. Bunu direkt siz 1830-1840 bandına düşünün. Sayın kıymetli arkadaşlarım, canlarım benim. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Geldik gram altına. Şuradan gram altın 807 lira. Çünkü gram altın hem dolardan meyilli. Bugün bir de ons altından destek aldı. Ve al durumu şu anlarda çok şeker bir şekilde devam ediyor. Yakın bir zamanda bunu 830 lirada göreceksiniz. Dediğim gibi görebilirsiniz diyorum ama biliyorsunuz neler olabildiğini, şu 20 Aralık'ı ben size hatırlatmama gerek yok. Biz bile yakalandık piyasayı takip ettiğimiz halde. Biz bile kandık. Yedik yani naneyi. Çat diye vurdular şuradan yani. Dolayısıyla şimdilik yukarı doğru bir gidişat devam ediyor. Ama ne kadar inse çıksa bunun yeri yine 1000 liradır arkadaşlar. Ben size onu söylemeye çalışayım. O konuda kahvenizi alıp içip arkanıza yaslanabilirsiniz diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değil, aman yanlış anlamayın. Gümüş de o 10 liradan devam ediyor. Şu çizdiğim projeksiyon yukarı doğru 13 lira doğru gidecektir kıymetli arkadaşlar. Bu da bir miktar moralli gitti. Biraz çıkış yaptı. Powell'ın beyanatından sonra ve ondan sonra hareketine devam edecekmiş gibi gözükmekte. Euro da tabii gözünü hep yukarıda dikiyor.
Euro'da da yatay seyir devam ediyor arkadaşlar. Çünkü işte bu dediğim sebeplerden ötürü. Yarın piyasa kilitlenmiş bir vaziyette olacak. Amerika'dan gelecek olan enflasyon verilerine odaklanmış olacak. Faiz arttırımı olabilir, şahin duruş devam edecek, sıkılaşacağız mesajlarına doğru yoğunlaşmış şekilde gözüküyor. Yarınki olaydan hem ons altın hem efendime söyleyeyim gümüş hem dolar komple bir etkilenme, hem kripto paralar çok büyük önem arz ediyor. Önem arz edecek. Kıymetli kardeşlerim. Onun için yarınki videomuz için burada bildirim zilini açıp abone olursanız çok çok sevinirim. Sizler de haberi önceden almış olursunuz. Zaten artık bizim kitle bu saatlerde izliyor videoları. Bir abonelik arkadaşlar buradan çok görmeyin diyorum kıymetli arkadaş. Şuradan acaba diğer tarafa açtık mıydı? Bilmiyorum, bakalım bir açmamışız. Açmışız veyahut da bakalım şuradan. Evet arkadaşlar, yani durum böyle. Dolara müdahale artık bu şekilde oluyor. Özel bankalar eliyle müdahale oluyor. Videonun başlığında dolara müdahale diye görürseniz, nasıl müdahale edilecek diye görürseniz sebebi, anlamı budur. Sizin de o konuda uyanık olmanızı... Ah. Şimdi ne oluyor diyeceksiniz. Bir yara var da onu kaşıyorum. Oradan sıkıntı oldu arkadaşlar. Ya bu şekilde dövize müdahale edilebilir arkadaşlar. Ons altının yükselişinin devam etmesini ben bekliyorum. FED mıy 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 yapıyor. Biz faiz yükselteceğiz falan filan diyor ama ben hep onu biliyorum ki ısıracak köpek dişini göstermez bir atasözü var. Yapar, yapacağını yapar. Bunlar yani piyasayı domine edip rahatlatmaya çalışan sözle yani uyarıyor. Habire birileri bir şey konuşuyor. Yapacaksan yap be kardeşim. Yani ne hafta aylar öncesinden piyasayı domine ediyorsunuz deyip arkadaşlar bu videoyu da bu şekilde kapatmadan önce hepinize sevgi saygı sunuyorum. Bir aboneliği çok görmeyelim. Doğru kanalı, Özgür Maral Doğru kanalı destekleyelim. Bildirim zilini açalım. Video altı yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Bay bay diyorum.